Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Uzun süredir oynamak istediğim Resident Evil üç ile karşınızdayım. Oyunun bir Türkçe yaması vardı. Onu da yükledik, kurduk. Şimdi sizlerle birlikte oyuna giriş yapacağız. Bu oyunun yeri bende çok ayrı arkadaşlar. PlayStation birde çok oynardım Resident Evil üçü. Şu an bayağı heyecanlıyım. Bakalım başımıza neler gelecek. Desen zar zor görene kadar ayarlayın. Tamam. Gayet iyi görüyorum şu an. Zar zor falan yok. <laughs> Sonra çok karanlık oluyor. Bunu da onaylayalım. Tamam, dikdörtgeni de yaptıktan sonra ne diyor? Tamam. Veri işlemeyi de kabul ediyorum. Şimdi oynatma verileri tamam. Hemen başlayalım. Şöyle klasik kostümümüzü giyeceğim. Eski zamanlardaki gibi. Carlos'u da kıyafet giydirebiliyoruz bu arada. Klasik Carlos yapalım. Onu da klasik yapalım. Hemen yeni oyun diyelim. Oyun modunu zor. Daha güçlü düşman mühimmat eşyalar da üretim yaparken daha az mühimmat elde edersin. Biz yine bir standart yapalım çünkü eskisi kadar hızlı ve çevik değil <laughs> reflekslerim. O yüzden standart şeyde gidelim. Hadi bakalım başlıyoruz. Efsane bir oyun ya. Şimdi Umbrella diye bir şirket var. İlaç üreten bir şirket. Onun yaptığı şeyler pek bir hay...
This pandemic has spread faster than any disease in modern history.
Evet, izleyelim. Neler diyorsun ya?
Angry mobs roam the city, burning buildings.
Öfkeli kalabalık. Eyvah eyvah. İnsanlar zombilere dönüşüyor.
He was knocked unconscious. He had severe
Oo, ödüm patladı lan. <laughs> Bir anda oyun başlamadan korkmaya başladık.
The C D C has quarantined the lower Midwestern region of the U S.
Şey... Biraz küçük gibi altyazılar ama inşallah okuyabiliyorsunuz arkadaşlar.
Commitment, honesty, integrity, these are the core values that create the foundation for Umbrella.
Hı. Bunlar bunlar işte. Ortalığı karıştıran bunlar. Genetik bilim adamı diyor bak. İlaç yapacağız diye milleti çevirdiler şeylere. Çok güzel. Giriş bile çok iyi ya.
It's this foundation that will continue to build a brighter future for all of us.
Hadi bakalım. Pek de öyle olmadı ama. Oh, Nemesis yapıyorlar. <laughs> Nemesis üretiliyor Umbrella laboratuvar. Aha. Verdi. Of. Tek atacak şimdi hepsine. Resident Evil üç. Bunu gördüm ya. İyi ki zor yapmadık. <laughs> Zor seçmedik iyi ki. <clears throat> Giriş nasıl olacak bakalım. Girişte PlayStation birde Resident Evil üçte girişte böyle direkt bir evden direkt girer girmez <laughs> zombiler koşuyordu üstünüze doğru. Bakalım bu da girişi nasıl yapmışlar. Birebir aynı mı yapmışlar? Bir tek ama tek sıkıntısı şeymiş galiba. Çok kısa sürüyormuş oyun arkadaşlar. dört saat falan herhalde bir oynama süresi varmış. Kötü yani. Resident Evil dedim mi on saat falan bir oynama süresi olacak abi ya. Biraz kısa olmuş ama bakalım göreceğiz. Evet, uyanıyoruz. Uyan. Aa, evin içinde uyandık bak. Bunda evin dışında uyanmadık. Oo, Resident Evil Engine ya. Özlemişim. En son kaçta oynamıştık? yedide değil mi? PlayStation dörtte. Kaçtı Resident Evil yedi? Re- Bundan sonra Resident Evil ikide yarım kalmıştık. Ona yarım değil de baştan belki bir başlarız. Onu da bitirmek çünkü Resident Evil serileri yani oynamayan çok şey kaybeder Resident Evil'da. Evet. Uf, çok güzel grafikler, çok iyi. Harika motoruyla.
Biraz fazla zoomlu ama. Dışarıda felaket bir şey var. Bir dakika, bu dışarısı bana biraz tanıdık geldi şu an. Bu dışarısı Raccoon City'nin tehlikeli karanlık sokakları. Klasik kahve ve tost ekmeğiyle. Amerikan kahvaltıları, dolaplarda bir şeyler var. Şu bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Abi motorlar çok iyi bu adamların gerçekten ya. Mükemmel değil mi? Bu arada bunun online'ı da var. Online'ına da bakabiliriz. Arada çayımda... Ne oluyor lan? Aa, burnumuz kanıyor. Aa! Rüya kabus görüyorsun. Kabus daha ilk bölümden. Kabus görüyor. Biz de mi acaba enfekteyiz? Yani ilacın etkisi altında mıyız? Bu normal değil bu. Jill! Ne oluyor be? Aha, kendine sıkacak. Yapma. Sıktı valla. Kabus, rüya içinde rüya görüyoruz ha. Aha.
Fucking hell.
Escape Raccoon City yazıyor. Escape R C. Hadi.
Gets worse every night.
Her gece daha da kötüleşiyor. Aman Allah'ım, neler bunlar, bir dakika. Ne, ne yazıyordum burada? Köpeğimiz var orada. Carlos da var. Carlos'la şu an gözükmüyoruz ama. Oo, haberler dönüyor. Şehir yanıyor. Bir şeyler oluyor. Bu nedir? İlaçlar mı? Ne bu?
Too many pills.
Çok fazla hap kullanıyoruz galiba. Hapçı olmuşsun çıkmışsın sen. Telefon çalmıyor. Hadi bakalım Jill. Çok, çok heyecanlıyım şu an gerçekten ya. Çok güzel oyun çünkü. Gerçekten. Resident Evil iki, Resident Evil Engine motorla yapmadılar değil mi? iki. Yok, iki engine motorla yapılmadı. Sadece bunu yaptılar galiba. Değil mi? Yanlışsam düzeltin. Tekrar girelim şu tuvalete. Banyoya. Oh. Ne oldu lan? Ödüm patladı bir anda. Bir dakika, klasik kostümümüz mü? P S birdeki kostüm değil mi? Evet. Süper ya. Çok iyi. Hadi bakalım. Hadi elini yüzünü yıka. Raccoon City sokaklar bizi bekler. Yardıma ihtiyaç muhtaç insanlar var. Yüzüne bakıyor bak bak. Güzel, iyi yüzünü iyi. Hiçbir şey yok, sorun yok. Istırmazlarsa iyi bize. Istırırlarsa kötü ama. Hadi aynalar çatladı Jill, hadi. Şey, musluklar çok güzel yalnız. Ne diyor? yirmi sekiz Eylül yirmi sıfır yedi Raccoon şehri. Stars. Telefonum çalıyor.
Who could that be?
Biraz sadece sesi az geliyor. Evet, sesi de ayarladık. Tamam. Telefon çalıyor. Koş, koşma ne? Evin içinde koşmuyor galiba. Alo. Kim arayan kim?
Hello?
Jill, are, are you okay?
Brad, is that you?
Listen, you gotta get out of there.
Carlos sandım.
What are you talking about?
I don't have time to explain. You gotta get out of there right now!
All right, let me grab my...
Lan ne oluyor? Aha! <laughs> Daha beş dakika oldu. Nemesis mi geliyor beşinci dakikada? Tövbeler olsun. Ko- koş Jill. İşe yaramaz o silah. Onda ölmez o. Onu bayıltacak tek silah Magnum. Bir de roket atar. O çal- çalışmaz. Çalış. Aha. Of. Ölmüyor ki, şey olmaz ki o. Oo. Oo. Yere yığdı bizi. Of. Koş koş çabuk kaç. Arkana bile bak, <laughs> kapıyı kapatıyor. Çık o kapının arkasından.
What the hell is that thing?
Bilmiyorum bilmiyorum. Koş koş koş. Of, kafama geliyordu. Monitörden dışarı çıktı taş. Koş koş koş. E, it it it. Hadi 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 kızım yaparsın. Kaçmamız lazım. Kaçmamız gerekiyor. Bir dakika, loot vardır burada. Bağırma lan, böğürme. Serseri. Bağırıyor böğürüyor bana bir şeyler. Tamam. Hadi çıkıyoruz buradan, kaçıyoruz. Of dışarı. Dışarı. Oo, dışarıda da neler oluyor? Eyvah, yangın yeri oldu ortalık. Buradan geçiyorum değil mi? Geç kızım geç çabuk. Kurtar canını. Yanıyor Raccoon City. Kara gümrük yanıyor. Of. Önüme çıktı. Benim... Of. Çabuk koş Jill. Aha çıkardı. Şeyi çıkardı. Saplayacak şimdi bize. Koş koş, yakaladı yakaladı yakaladı. Kontrol bende değil değil mi? Tamam. Kontrol bende değil. Of, kestik vallahi, kestik, kopardık. Mor mor da aktı kanı. Mor mu artık ne rengi? Hadi fırla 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 fırla. Çabuk kaç buradan. Oh. Pa öldük zaten biz. Biz şey öldürme, patlamalar öldürdü bizi. Çok dayanıklı ya. Senin kadar dayanıklı bir Lara Croft'u tanıyorum.
Okay.
Oh. Aha öldük, bu sefer öldük galiba. Ateşlerin içine atıyor bizi. Serseri bırak beni. Öldük mü burada? Ölmedik galiba daha. Aha aşağı <laughs> düşüyor. Aşağı düştük. Buradan nasıl kaçacağız? Aha kafamıza düşecek onu. Jill koş Jill. Koş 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 koş. Aha. Vallahi ko- geliyor geliyor. Koş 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 koş. Koş çabuk çabuk. Allah kahretmesin. Koş, at kendini. Attım kendime. Geçemedi geçemedi. Aha taşların arkasında kaldı salak. <laughs> Taşların arkasında kaldın.
Öyle artistik yapacaksan, öyle öldüreceksen bir anda ilk fırsatta öldüreceksin. Oo, şehirden kaç. Eyvah eyvah, zombiler ıstırıyor.
Jill?
İnsanlar kaçıyor. Jill buradayım, buradayım.
Over here!
Brad!
Jill burada. Brad. Brad silah, silahımı kaybettim.
You okay?
What was that thing?
Damned if I know. But right now it's got a hard on for the only two stars left in town. You and me.
Aha.
I'm not sticking around. Just look around you. The longer we wait, the more screwed we are.
Tamam tamam. Bu da ne kadar rahat. Millet koşuşturuyor, şey yapıyor. Zombiler ıstırıyor.
How did this all happen so fast?
Aha.
I don't know. But one fucked up thing always leads to another.
Abi ne grafikler varmış böyle oyunda be.
It's like Arklay on steroids.
Hepsi, hepsi de açık değil ha. Mükemmel ya. Ağzım açık bakıyorum şu an.
Hey! Hey, wait! Down here!
Çabuk koy. L S, aha L S koşmuş.
Damn it!
Ben de R bire basılı tutuyorum.
I'm dreaming.
Eskiden R bir falandı çünkü. L üç yoktu.
Could this many people be infected?
Aha. Karşıda piksel piksel hareket eden bir zombi gördüm.
Here they come!
Brad geliyor Brad. Brad de Brad mal mısın? Adamlar oradan çıkmaya çalışıyor. Elini uzatıyorlar, şey yapıyorlar. Bu arkası dönük böyle şeyde geziyor sanki.
So many.
Sultanahmet'te geziyor. Al. Beni ıstıracaklar senin yüzünden. Aha Barcek. Çok çok gir gir gir. Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın? Bunlar biraz daha hızlı hareket ediyordu.
Door behind you, go!
Bunlar eskiden böyle yirmi yıl önce bu kadar hızlı koşmuyordu bunlar. Aha! Brad ısırdı, ısı, ısırıldı Brad. Oo. Brad hadi bakalım.
Don't think about it.
Kafana takma diyor.
We're gonna make a run for it!
<laughs> Kolu kopmuş.
Come on, Jill. We know how this ends.
Kafana takma diyor.
No, I don't.
Are we still a team?
Hadi hadi hadi.
Always.
Then do me a favor. Don't fuck up like I did. Go!
Aha. Bu bilerek mi şey yapıyor? Brad. Brad intikamını alacağım, merak etme aslan parçası.
Sorry, Brad.
Aslında o kadar da L üç koşuyor değil mi? Bak alışkanlık. Oo sen canlı, sen uyanmazsan ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Sorry.
Uyanacak uyanacak Jill, dikkat et. Arkadan geliyorlar. Arka ateş etme, ateş etme. Arkanı dön kaç, arkanı dön kaç. Nişan almaya gerek yok, gerek yok, gerek yok. Yok ya. Biz eski Resident Evil'cıyız oğlum. Böyle mermimizi boş harcamayız. Merak etme. Öyle arkadan yok bir şeyler, öyle zombi, zombiye ben boşa mermi sıkarım be. Koş koş koş. Nereden? Hatta ben bunların hiçbirine mermi sıkmadan ilerlerim. Kapalı otoparkın neyine çık diyor, bir şeye çık dedi ama.
Parking garage. Got it.
Kapalı otopark. Hadi bakalım. Aha!
Sir, are you all right?
Aha! <laughs> Bunu da hatırladım. Bunu da, da hatırladım.
Hey, come on. There's a helicopter waiting to take you to safety.
Kendini oraya kapatacak şimdi. <laughs> Neyse spoiler olmasın.
The parking garage isn't far. I can take you there.
Söylemeyeceğim. Bunu da yapmışlar. Tamam. Bakın şimdi bak. Kızacak bize şimdi bak. Gel diyeceğim tekrar.
Sir, what's your name? I can't just leave you behind.
So. And yeah, right. You just want to steal my safe house.
Ha ne safe oğlum?
Get your own, Missy.
Missy?
Küçük hanım mı? Küçük hanım mı? Sen çık dışarı da göstereyim ben sana küçük hanımı. Ver bakayım. Altı patlar cephane. Tapan, tapanca. Tabanca cephanesi çarpı yedi. Envanterime ekledim tabii ki onu. Ne misisi sen? Kime diyorsun? Bir daha...
Would you please calm down?
Ah.
I'm a police officer. I'm here to help.
<laughs> Yeah. Oh yeah, you've been doing a bang-up job.
<laughs> Tamam gidiyorum ben.
You want help? Go handcuff yourself to one of those freaks.
Oh ne oluyor lan? Bismillah. Sen köpeksiz oğlum, daha ilk bölümden nerelere geldiniz? İlk bölümden nereden çıkıyorlar bunlar karşıma daha? Sizi ben... Tamam geçiyoruz geçiyoruz. Yılan modu yılan modu. Claudette olacaktı ki buralarda nasıl geçer? Aha! Buna galiba sıkmak zorunda kalmadım. Hala bir tek mermi harcamadık. Süperiz süperiz. İçeride kısılı kalmış bu da. Kardeşim içeride var mı alabileceğim bir şey? Seni öldürsem hani öyle bir şeyler yok galiba. Seni öldürmeye değecek birisi bile değilsin sen şu an. Ah bir şey var mı? Kalkmasın. Bir yandan bakalım. Bir yandan... Asansör! Ay, ödüm patladı. Asansörden bir şey çıkmasa bari dedim. Korktum, o kadar da hazırlamıştım kendime. Bunları öldürmem gerekiyor galiba. Arkadaşlar. Lan. Ah. Hayır. Isırma. Bastım tetiğe. Aa. Kol bozuk. Kol bozuk değilmiş. Ben vuramadım. Ölür müsün? Oğlum bu. Lan bırak. Bunlar arkadaşlar, bunlar nasıl böyle zombi? Sizin tek kafada tek mermide hallolmanız gerekiyordu. Şarjör de olur. Bunlar nasıl zombiler böyle ya? Eller titriyor, eller titriyor. Aha öldü galiba. Şunu yerde bitiremiyor muyum şimdi? Bak bir mermim de boşa gitti ha. Oo, ölmemiş. Ölmemiş, ölmemiş, ölmemiş. O da eyvah, eyvah, eyvah. Isır, arkadan da ısırdı. Bizi ama bak oğlum yok mu şöyle sopa mopa bir şey? Kalkma ya, kalkma. Çok zor ya. Bunu klavyeyle mi oynasak, ne yapsak acaba? Kolla ben bu kadar kötü değildim aslında. Ya sana ben niye vuruyorum ki ya? Ben gidiyorum. Böyle öldürmek çözüm değil. Kaçacaksın bunlardan. Bunlara mermi sıkarsak. Oh! Ödüm patladı yine. Sıçrattı beni ya. Isırıldık, çok ısırıldık. Koğuşun olduk mu acaba şu an? Neyse. İlk zombiler, ilk zombiler, ilk karşılaştığımız ilk zombiler. Düşmanları tanıyoruz şu an, sorun yok. dört beş R'ye doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
Alın beni. Helikopter geldi valla.
Hey! Down here!
Almayacak ki bizi bu. Al, gidecek bu. Alıyor musun lan? Vallahi alıyorsun galiba. Mermim bitti ki. Bir dakika, kaç tane mermim var? Envanterime nereden ulaşabiliyorum? İki tane mermim kalmış. Bıçağım vardı. Aslında ben onu bıçaklardım da boşuna mermiler harcadım. Neyse. O. Evet. Bu oluyordu, hatırlıyorum. Çünkü uça helikopterle gitmediğimizi yani öyle bir şey hatırlamıyorum. Helikopterle bir seyahatimiz olmuyordu yani. Aha yine geldi başımın balası, geldi başımın balası.
Sorry.
<laughs> Sorry diyor zombiye serseri. Vallahi araba sürmek mi? Ciddi misin sen? Çarp çarp kız. Çarp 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 çarp.
Start, damn it!
Hadi hadi başlat başlat başlat. Çalıştır şu arabayı.
It's my turn, bitch!
<laughs> Gel bakalım. Şimdi oha. Üstüne sürmek biraz mantıksız mı? Bası tut, bası tut. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Serseri. Bırak beni. Bırak. Öldün öldün öldün. Oo, oo, onunla beraber aşağı. Hadi canım. Buradan da kurtulursak harbi diyecek bir şey diyemeyeceğim yani. Çünkü be belmel kırıldı baksana. Gerçi yılan gibi bu. Buna bir şey olmaz da. Of, sıkıştık, bir kırıldı her yerimiz. Jill. <laughs> Hayata tutunmaya çalışıyor Jill. İki tane de mermi kaldı. İyi mi? Yine koşacağız. Abi bu ateşli ateşli geliyor bu. Bu ölmez bu. Jill. Geri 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 geri. Şu an biz aha. Şu an tam kimrini. <laughs> Çok güzel çevirmişler. Aa, verdi dinamit eline. Geri fırlattı lan. Yemedi. Roketmiş o. Rokete tutup geri fırlattı o. Kurtarıcımız geldi be.
Hey, easy, lady.
Bazukayla gel. Kaptan Komando.
I got you.
Who are you? What are you doing?
Name's Carlos, and I'm saving you.
Kardeşim.
Come on. Let's get you someplace safe.
Aa, daha Carlos'la tanışmadım burada. İşte adamımız bu arkadaşlar. Carlos. Adamın dibi. Götürdü vallahi bizi buradan. Hayatımızı kurtardı. Bu oyunda eski oyunda şey yazıyordu. Günlüğü falan vardı. Arada onlara okuyordu.
I think we're in the clear.
Günlük gibi bir şey bir şeyler söylüyordu böyle,
Hope so.
We've been bringing survivors here.
yazıyordu.
Here, where?
My guys have converted some subway cars into a shelter. It's safe.
Metro vagonu mu? Metra. Metro vagonu.
I'm fine.
Carlos biraz daha
Personal space. Okay, I get it.
sosyal mesafe.
Let's go.
<laughs> Bu sosyal mesafe.
Oh, come on.
Korona var, bir de zombi virüsü çıktı başımıza.
Dipshit.
Virüsle geçti ömrümüz.
Sorry, we're gonna have to go around.
Hadi bakalım.
Hey, what do you know about that monster?
Nothing. I've never seen anything like it. But it's no zombie.
Canavar mı?
It knows what it wants and won't stop till it gets it. Don't you like that in a man?
mister X mi peki?
No thanks. He's all yours.
Nemesis mi? Neme mister X daha korkutucu ya. Böyle daha böyle atraksiyonsuz geliyor ama sessiz sessiz bir yandan çıkıyordu ya.
I promise you're in good hands. I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasure Service. U B C S for short.
Are you kidding me? Are you fucking kidding me? You guys are the ones who caused all of this.
Whoa, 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 whoa. What are you talking about? Look, we're just here to help you.
Hep sizin yüzünüzden oldu.
What's wrong with Umbrella?
What's wrong with Umbrella? Oh my.
Siz saldınız oğlum bu virüsü.
Your company is responsible for infecting everyone.
Fazla medkit'in var mı bu arada?
Yeah. I don't know anything about all that.
Ama şimdi Umbrella da bir ilaç şirketi, bilerek mi?
You don't have to trust me, but I'm going to the shelter. You coming?
Her ilaç şirketi için kar etmek için bir şeyler yapmış adamlar. Yani işler, işler ters gitti.
Come on. It's this way.
Umbrellacı, Umbrellacı olduk tam. Dino Bites. Çok güzel ya mekanlar falan. Mükemmel, kusursuz. Lan dört saatte bitmesin ya. dört, dört saatte bitmesin oyun lütfen. <laughs> Çok güzel. Daha çok zombi öldürmemiz lazım. Aha.
Hey, Captain. This fine young lady could use our help.
Nikolay mıydı bunun adı ya?
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of R P D, Special Tactics and Rescue Service.
Nikolay mıydı?
Her name is something Valentine.
It's Jill.
Nice to meet you, Jill.
Ha, Victor. Victor bu.
I am U B C S Platoon Leader Mikhail Victor. My team was sent here to rescue civilians.
Aha, yaralıydı bu, evet.
Right. How's that going for you?
The city is completely cut off, isolated. Most of the hundred thousand civilians will wind up dead. Uh, correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage.
Well, you can thank your corporate overlords for that.
Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help.
Oo.
My men cannot do this alone.
İş başa düştü.
All right.
Akü bul. Yakıt bul.
I'm in. But I am on their side, not yours.
Oh, hey. It's cool. We all want the same thing.
Thank you, Jill.
Jill yardım eder. Jill'e verin bir tane M dört.
All right, Super Cop. Here you go. We can use this to stay in contact.
Oğlum silah verin kıza, silah. Telsizi ne yapsın?
I know where to radio.
Kafasına mı fırlatsın zombinin telsizi? <laughs> Serseriler ya.
Okay, first things first.
Patlat bakalım bir tane M dört.
We need to get you geared up.
Oradan bir kendimize gelelim, şöyle silkelenelim.
Head up to street level. You'll find supplies there.
Oğlum ölmüşüm hala bak ben.
All right.
Benim var ya sağlık durumum çok kötü arkadaşlar şu an. Şu an can çekişiyorum. Üçgen bak uyarıdayız. Envanter, dosyalar. Mühürsüz zarf. Bir meslektaşın Umbrella Ecza şirketi. Bunlara bakarız haritada. Harita ekranı mevcut konumuz içerisinde daha fazla için kullanışlıdır. Ayrıca bulunduğunuz ancak alamadığınız tüm ilgili noktaları eşyaları da gösterir. Tamam. Redstone sokak istasyondayız. Kilitli kapı diyor. Ha, bu, bu haritadan pek bir şey anlamıyordum eskiden de. İnşallah şimdi de anlarım ya.
Shit, Captain. They really took a chunk out of you.
Abi benim acilen sağlığa bir şeye ihtiyacım var. Bir herb, bir bitki falan bulmamız lazım ya. Bu nasıl açıyorduk haritayı? Pardon. Bir tekrar açabilir miyiz acaba haritayı? Buradan mı açıyorduk? Tamam. Şu anda araştırılıyor. Şöyle gideceğiz galiba. Oyun nasıl save ediyor acaba? Otomatik save mi yoksa eski usuldeki gibi direkt kendimiz mi kayıt edeceğiz? İki tane mermi nedir ya arkadaş? Allah'tan zoru seçmemişiz ha. Allah'tan ki seçmemişiz zoru. Burada bir şey var. Küçük gazete ön sayfası. yirmi beş Eylül'ü ağaran sabahında derlenmiş bir kişi bir saldırı rapor etmek için R P D'yi aradı. Serseri gibi pejmürde olarak tanımlanan bir adam Lamb's Museum of Art'ın kuzeyinden yoldan geçen birine saldırıyordu. Çağrıya cevap veren memurlar yakınlardaki çöp konteynerinin yakınındaki sakatlanmış bir kadın cesedi buldular. Düzinelerce ısırık izi vücudunu kaplamıştı ve parçalanmış olması yendiğini işaret ediyordu. Bu ay Raccoon şehrinde meydana gelen bu türden üçüncü olay. Yani bu bir polisleri romanı mı? İnsan etini kim yiyordu? News Com'daki bizlerin içini kemiren bir hissiyat var ki sözde yamyamlık illeti hastaları Spencer anıtının Ağustos ayından beri ücretsiz tedavi sağlaması sadece kafeterya yiyeceği için planlanmış olmayabilir. Spencer anıtına sızmış olan muhabirlerimiz zor sorular sordular ve midenizi bulandıracak korku hikayelerine geri döndüler. Detay için sayfanızı çevirin diyor. Abi zaten bunların baksana gazetelere bile çıkmışlar da. Bunlar bu tehlikenin farkına varmamışlar. Aha.
Jill? It's me again. You topside yet?
Working on it. So what's the plan?
The old tank's got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online?
And how do I do that?
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
Copy that.
Hadi bakalım.
Let's do this fast.
Güç merkezini gücüne devir. Aha barut bulduk. Alırım. Barut alırım. Aha herb buldum. Aradığım şey buydu işte. Bunların ikisini şimdi birleştireceğim. Öyleydi yani.
Ondan sonra aha ne bulduk burada? G on dokuz tabanca mı? Bir dakika. Bunu açamıyorum herhalde ben. Eşyayı kullan. Bıçakla kullan. Açmıyor. Bunu açacağız bir şekilde ama dur bakalım. Önce aha aynı eskisindeki gibi yapacağız. Bir dakika. Eşyalı tamam, bunu biliyorum. Bunları bize öğretmene gerek yok kardeş. Bunlar az yapmadık. Zamanında. Var ya şunu görünce yalnız canım şey çekti ha. Fıstıklı baklava çekti vallahi. Kullan bakalım. Boşuna kullandık bunu ya. Çok saflığımızı ısıtırdık kendimizi orada. Aha. K Kite Bros Railway.
It almost looks like I could get this working if I plug in the right whatever it is.
Evet evet. Resident Evil ikide oynadığımız mekanlara da gideceğiz buradan. Bu nedir? İyileşme parası mı? Tutulduğu, tutulduğunda sağlığınızı yavaş yavaş yeniler. Eskisine artırmak için iki tane taşıyın. Etkisini arttırmak için iki tane taşıyın. Bunlar ne be? Tutulduğunda savunmanızı büyük ölçüde arttırır. Tutulduğunda sav... Allah Allah. Savunmanızı. Ha, yanlış yapmışlar. Bu saldırı mı? Neler diyorsun sen? Maymuncuk savaş el kitabı, saha savaşı. Burada neyi nasıl yapacağımızı muhtemelen şey yapacaklar. Bunlar D L C'den... Bunlar bir dakika. Sonsuz mu? Sonsuz mermi var bunda. Bunlarda sonsuz mermi böyle olmaz. Bunlarla olmaz. Sonsuz mermi ne anladım ben ondan? Sakla böyle. Bunlarla oynayamayız. Roket atar var. Şuradan şey alabiliriz ama şu. Samurai Edge var ya, bunu alabiliriz. Sosisli yapıcı. Bunu da kullanabiliriz belki. Şu bıçağı bırakalım. Sakla diyelim. Cıvata kesici, onu alalım mı? Lazım olabilir bize. Hepsi lazım olabilir gerçi. Bunlarla mermi yaparız. Bunları atalım şimdilik. Sakla diyelim. Bunlar nedir? Kalça kılıfı. Güzel, envanter açıldı. Tamam, süper. Bir tane daha bulduk. Verdi bize bundan. Biraz daha zorluğu arttırsa mıydık acaba? Oha, o nasıl bir kılıç bıçak arkamızda? Aha bir dakika, çıkma. Çıkma oğlum, çıkma. Oyunu kaydedecektik daha. Aha giriyor giriyor giriyor.
More survivors. We've got to get that train moving.
Aha geliyor. Hızlı adım. Ne diyor? L S R B. Ha böyle kaçıyoruz. Tam beynine. Tam beynine. Şu bıçağı çekeyim bakayım be. Oo. Bu nasıl bir silah? Özel silahlar bunlar ya. Lan yanıyor, hala hareket mi ediyor bu serseri? Yakarım vallahi ha. Artist. Buraya tekrar girebiliyorum değil mi? Şurada oyunumu kaydedemiyor muyum ben? Burada bir kayıt yeri olması lazım.
Burada başka bir şey daha var. Bitki dilimi. Ha, burada nasıl yapacağını anlatıyor. Bitkilerle işte ilk yardım spreyi. Bunu nerede görsen al diyor. Yeşil bitki artı kırmızı bitki veya üç tane yeşil bitki en güçlüsünü yapıyor. Ivır zıvır. Şuradan bir oyunumuzu kaydedelim. Müzik çok iyi değil mi ya? Süper. Çok çok güzel. Evet arkadaşlar, oyuna bir giriş yaptık. Devam edeceğiz. Bitireceğiz. Vay, şu müziği de duydum ya. Harbi çok eskilere götürdü beni. Devam edeceğiz arkadaşlar. O sınırsız silahlarla tabii ki oynamayacağım. Çünkü çok şey olur. Anlamsız olur. Devam edeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.